Evet sevgili arkadaşlar, bir dünya haritamız var, ne diyor? Aşağıdaki haritada bazı kültür bölgelerinin yerleri numaralandırılarak gösterilmiştir. Tamam. Bu alanların kültürel özellikleri göz önüne alındığında hangilerindeki toplumların kültürel yapıları birbirine daha çok benzerlik gösterir? Şimdi kültürlerini bulacağız bunların arkadaşlar. 5'in bulunduğu yerde hangi kültür? Hint kültürü. 4'ün bulunduğu yer neresi? Doğu kültürü. 2'nin bulunduğu alan, bak şimdi 2 Meksika'dan başlar. Şu bölgede buraya Latin kültürü deriz. Ya da Latin Amerika kültürü. 1'in bulunduğu alanda arkadaşlar hangi kültür vardır? Batı Avrupa kültür bölgesi. Ki zaten Batı Avrupa kültür bölgesi de şu alanda yer alır. Şurası, bu iç kısım Batı Avrupa arkadaşlar. Yani şu bölge İskandinav, unutmadan orayı yazalım. İskandinav kültürü. Şu alan Rusya'nın olduğu bölge Slav Rus kültürü. Şuradan şöyle keselim. Şu şekilde Türkiye'de içerisine alacak. Burası İslam kültür bölgesi. Şu bölge neresi? Afrika kültür bölgesi. Şurada bir Çin kültür bölgemiz var. Üçün bulunduğu alanda da yine Batı Avrupa kültür bölgesi yer alıyor. Şimdi şuralarda ise Pasifik kültür bölgesi yer alıyor. Yani yine şu bölgelerdeki adalarda Pasifik kültür bölgesi var. O zaman hangileri birbirine daha yakın? 3 ve 1. Yani burada o zaman doğru cevabım ne oldu? B seçeneği olmuş oldu. Beğenip takip etmeyi unutmayın.